Çerkezköy Kapaklı yolunda meydana gelen 4 araçlı zincirleme trafik kazasında bir kişi yaralandı. Kazada yaralanan otomobil sürücüsü Ali Şahin, sağlık ekipleri tarafından olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından Çerkezköy Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Çerkezköy Kapaklı yolunda meydana gelen 4 araçlı zincirleme trafik kazasında bir kişi yaralandı. Kazada yaralanan otomobil sürücüsü Ali Şahin, sağlık ekipleri tarafından olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından Çerkezköy Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.